Dişçiden kaçış oynuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Yanımda Alparslan var. Hoş geldin Alparslan.
Hoş bulduk. <laughs>
Neyse hadi başlayalım biz. Alparslan anahtarı al. Başla.
Ben aldım zaten ya. Ben açtım hatta.
Tamam hadi gel. Ben de açtım.
Oh.
Aa önüme şey çıktı. Arkadaşlar parkur prosuyum ben. O yüzden ölmeliyim.
Ben de parkur. Anam. Öldüm. Abi ya beni bekle.
Alparslan gel.
Beni bekle.
Bekleyeceğim bekleyeceğim demene gerek yok. Şurada bekliyorum seni. Hadi. Kralsın. Yaparsın. Adamsın be. Hadi.
Ay kötü bir şeye geldik kesin.
Bence de. Ya Alparslan çık da kapıyı açayım bir ya. Açılmadı lan. Heh açıldı. Ha, ben buraların kralıyım. Ha bunun taktiği var lan.
Ay. Ben yavaş gidiyorum burada.
Arkadaşlar bunun taktiği var.
Evet arkadaşlar böyle yavaş yavaş yürüyeceksiniz.
Evet. Yokmuş.
Benim var yavaş yavaş yürümek.
Neyse arkadaşlar ben geçeyim yavaş yavaş.
Oh. İyi. Yeah, o da gidelim.
Arkadaşlar. Ay, arkadaşlar.
Ben buradayım. Hayır ben buradayım.
Anne.
Anam ben de öldüm.
Totoma battı.
Ya benim de totoma battı.
Olamaz.
Beni bekle.
Aa yine totoma battı. Arkadaşlar neyse ben yapacağım artık ya.
Bekliyorum seni.
Çok güzel yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar abim çok pro.
Aslında.
Ya sen çok prosun.
Evet arkadaşlar hadi devam ediyoruz.
O ayı kabası kabanı.
Kapağını Alparslan. Konuşmayacağım. <laughs>
Oo, dişçinin yerine geldik. Ben dişçinin yerine geldim.
Yerine derken.
Abi dişçi bizi kovalayacak.
He, hazır mısın? Beni takip ediyorsun. 3, 2, 1 gel. Anne.
Anne. Abi.
Bağırma ya. Çok basitmiş arkadaşlar. Bu ne ya?
Abi ya ben oynayamam dedim sana.
Neyse arkadaşlar ben Alparslan'ı bekliyorum. Alparslan gelirsin inşallah bugün.
Değil mi? Aa geliyor geliyor. Pardon ya. Arkadaşlar ben Alparslan'la beraber oynadığım için Alparslan'ın ekranından bakabiliyorum.
Şuradan, şuradan taraf.
Alparslan şuradan gideceğim ben. Buradan böyle. Aa doğru.
Buradan böyle, buradan böyle.
Gel.
Tamam. Ben burası bana kolay.
Bana da.
Şöyle.
Bak dümdüz gidiyorum ben.
Abi sen nasıl dümdüz gidiyorsun? Anam, anam kelleme geçti ya.
Aa Alparslan burada. Kelleni uçurdu mu?
Evet. Abi beni bekle.
Ben de öleyim bari. Ben geri gidiyorum Alparslan senin yerine, gel gel. Dur bekle.
Anam.
Oha içinden geçtin Alparslan sen niye bunun
Anam. <laughs>
sonunda ölüyorsun?
Abi bilmiyorum ki ben de. Anam. Konuştuğum için olabilir mi?
Evet hadi gel. Burada hızlı geçeceğiz. Yok geçmeyecekmişiz. Aa.
Merdiven var burada.
Hadi gel çıkalım o zaman. Sakın çıkma derse çıkmamalıyız. Sakın çık derse çıkmalıyız. Neyse de. Ay.
Ben seni bekliyorum hadi. Checkpoint aldım.
Bekle bekle sen orada bekle beni. Ya dondu. Evet arkadaşlar buradan da geçtik. Hadi. İşte bu. Hadi gel gidiyoruz.
Hadi gel. Gel.
Evet. Ah be.
Oo, tekte geçtim. Geçtim.
Alparslan benden pro çıktı ya.
<laughs>
Arkadaşlar kardeşimi daha pro ben mi diyecektim. Kesin Alparslan daha pro arkadaşlar.
Aa, ben burada da proyum baksana.
Orada ben proyum be.
Sen burası. Burası gerçekten. Bak ben de güzel gidiyorum.
Al bak geçtim.
Aa, bak geçtim.
Neyse ben
<laughs>
böyle atlamalı yerlerde sıkıntı oluyor. Oy arkadaşlar hiç durmadan.
Yok sıkıntı değil ki bak. <laughs>
Ha, Alparslan da geçti. Hadi gel Alparslan.
Hadi gel düğmeye basak.
Ben bastım bile.
Ben de bastım.
Sen nereden bastın?
Ya ben gidiyorum.
Beni bekle. Keşke senin üstüne çıkabilsem. Ha ben buradan tırmanamaz mıyım?
<laughs>
Aa tırmanıyorum lan. <laughs>
Tırmanıyorsan ben de tırmanırım abi. Baksana ben de.
Evet bu kadar tırmanabiliyorum.
Ya ben geldim.
Benimki de gelmedi daha var. Ben şöyle hızlıca çıkayım.
Abi gel hadi, seni bekliyorum.
Ha, çıktım.
Ha, tamam.
Hazır mısın?
Oo, hazırım. Allah, ben ölmedim.
Hazır değilim ama ben. Evet.
Ben hazırım.
Aa, keltoş oldum arkadaşlar.
Ölmüyorum.
Arkadaşlar.
Hayır. Abi ya ben niye ölmüyorum?
Arkadaşlar. Diş doktorunun.
Ya abi beni bekle.
Tamam.
Arkanda bile değilim ben.
Aa, öldüm. Hızlı ol ama sen de biraz.
Beni atayım.
Hadi seni bekliyorum ben burada. Hadi seni bekliyorum ben burada. Hadi.
Gel ekrana bak. Uhu. Çok uzun.
Alparslan gerçekten çok uzun. Seni izleyelim şöyle ben bir.
Abi okuma okuma.
Sus Alparslan. Evet arkadaşlar. Alparslan hala ama hala geçemiyor.
Ne?
Evet geçtin Alparslan. Sen benden niye uzunsun?
Uzun muyum? Evet abi, ben buradan uzun.
Alparslan çok noobsun abi.
Abi nasıl ama buralardan aslında geçebiliyorum.
Hızlı geç oğlum. Hadi gel. Aa, ben bineceğim ilk önce.
Ben bindim.
Ya ben binemedim.
<laughs> Yatarak gidiyorum, yatarak.
Ben de.
Aa, başımı döndürdü.
Arkadaşlar bu ne? Çok kötü gidiyor.
Uy.
Bir taşa takıldığını düşün, işte bir uçurumdan düştüğünü düşünsen Alparslan.
Ay iğrenç.
Bu ne ya? Çok basit.
Evet. Sakın basma bunlara.
Biliyorum. Sen ölmedin mi? Ben senin ölmen için yapıyordum onu.
Aa.
<laughs> Ben bastım.
Ya abi ya niye bas?
Ben basmıyorum Alparslan.
Ben de basmıyorum.
Ben geçtim, seni bekliyorum. Ya ama. Alparslan ben seni beklemesem.
Abi ya sen de orada beni beklemiyorsun.
Ne arkadaşlar ya, şu çocuğa bakar mısın?
Abi bana laf sokamazsın çünkü ben kızlarım.
Laf sokmuyorum ki ben sana.
Zaten laf sokma.
Alparslan'dan saçma laflar.
Senden lafla benden baba.
Bak.
Aa.
Yani ben bu çocuğa abilik ediyorum. <laughs>
Abi sen bana Türkiye'lik şeylerini öğretmenin o.
Evet arkadaşlar, çok kötü espriler. Hala geçemiyorsun Alparslan.
Bir şey yapmayacağım. Sadece yürüyeceğim.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz oyuna. Alparslan yüzünden bir şey oldu. Hala geçemiyorum.
Ya bana noobluk yapıyorsun ya.
Evet, geçtin sonunda be.
B mi? Bana B diyor. Sen şimdi
Evet Alparslan abi sen niye?
Yaparım dur. Dur bir yaparım.
Yap, 10 saniyede yap. Şaka şaka.
10 saniyede yapamam ki.
Hadi hadi. Güzel gidiyorsun. Cim bom bom. Cim bom bom. Alparslan hangi takımlısın?
Galata. Hani Galatasaray.
Vey!
Ay çok hızlısın ama sen.
Arkadaşlar
Ben de öldüm.
kim hangi takımlı olduğunu Galatasaray'a yazsın diyecektim ya.
O.
Yorumlara yazsın. Ben Galatasaraylıyım kardeşimle.
Ay.
Ama takımımı değiştirebilirim belki.
Üf ya.
Yani bilmiyorum. Yabancı takım seçebilirim. Sonuçta adamlar kral. Vey! Arkadaşlar Alparslan daha ne kadar geride olabilir? Alparslan'a doğru gidelim biz bir şöyle. Evet öyle.
Hayır ya.
Neyse biz bir Alparslan'ı bekleyelim.
Güzel gidiyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim de abim noob değil, ben noob olmaya başladım.
Evet.
Abi aslında ben noob değilim de sen noobsun.
Vallahi mı?
Vallahi billah.
O zaman niye buraları hep ben önce geçiyorum?
Bir şey olmaz gibi. Sen geçsen aslında ben proyum.
Evet arkadaşlar, Alparslan'ı bekliyorum burada.
Oo, oraya da mı geçtin sen?
Evet arkadaşlar, Alparslan noob olduğu için bende dondu.
Ben checkpoint'imi aldım.
Alparslan nerede ya? Ölüyorum. Evet arkadaşlar, kısa yol. Tipe bak. Tipimi değiştireceğim arkadaşlar. Ya çık çık çık, ilk önce ben yapacağım, ilk önce ben yapacağım.
Ben yaptım.
Hayır, yapamadın.
Yaptım. Ben yaptım.
Saftirik burayı yapmadı.
Abi böyle atladın.
Oğlum sen niye bende donuyorsun sürekli?
<laughs> Ben geçtim.
Alparslan benimki çok yavaş geçiyor ya. Heh, ben de geçtim.
Nasıl ya?
Ne bileyim. Abi kulaklarımın pasını aldığın için çok teşekkürler abi. Sese bak ya.
Dur abi, seni takip edeceğim. Abi neredesin? Bulamıyorum seni. Abi bulamıyorum seni ya.
Heh. Aha arkadaşlar, bitirdik oyunu.
Ben niye bitiremiyorum? Ben burada noobum.
Bitirirsin, bitirirsin.
Abi ben niye...
Merak etme, bitirirsin. İnşallah bugün gelirsin Alparslan. Bitirdin mi? Aa, bitirdin.
Aa! Şuradan şöyle alayım.
Aa, bura nere? Arkadaşlar bura nere?
Ben kazandım.
Neyse.
Ben gözüküyorum.
En sevdiğimiz rengi alalım şöyle.
Ben yukarıdayım, ben yukarıdayım, ben yukarıdayım.
Kendi fotoğrafımız kendimizle beraber videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Like atmayı da unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet.